Amanın yükseklerde yaptı rayım odanı, gülüm odanı, odan odan odanı.
Yaşa.
Hele sen çok küçüksün de çekemezsin benim derdimi belamı yar yar. Yar yar, zalimsin yar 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 yar. Hele bugün sana gelmesin, bana gelsin, senin derdin belan kadan alım. Hele ben de vuruldum da senin yürüyüşüne gözüne yar yar. Yar yar, zalimsin yar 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 yar. Karşı köyden davul sesi geliyor. Karşı köyden davul sesi geliyor. Davul sesi şu sinemi deliyor. Davul sesi şu sinemi deliyor. Ah baba Zeynep ele gelin gidiyor. Ana Zeynep ele gelin gidiyor. Zeynepsiz neyleyim dünya malını? Zeynepsiz neyleyim dünya malını? Cephaneyi karşı köye taşıyın. Cephaneyi karşı köye taşıyın. Zeynep için ben o köye karşıyım. Zeynep için ben o köye karşıyım.
Var ol. Sağ ol. Teşekkürler.